Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tosla karta para nasıl yüklenir, para nasıl eklenir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. E, detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Tosla karta para yükleyebilmek için Tosla'nıza giriyorsunuz ve bakiye bölümüne tıklıyorsunuz. Para bölümü yani para yükle bölümüne tıklıyorsunuz. Para yükle bölümüne tıkladıktan sonra e, yükleme seçeneği olarak A T M'den butonuna tıklıyorsunuz. Ekrana gelen sana özel referans kodunu A T M'ye girerek e, Akbank A T M'sine kartsız para yükleden referans koduyla para yükleye tıklayarak para yükleyebilir. Tabi Tosla kartınızı A T M'ye takıp şifrenize giriş yaparak da yine kolaylıkla para yükleme işlemini A T M'den gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda tosla karta para nasıl yüklenir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.